Verilen yay O denge konumundan A seviyesine e, kadar sıkıştırılıp serbest bırakılarak basit harmonik hareket yapması sağlanıyor. Şimdi buna göre bir, cismin kütlesi artarsa periyot artar. Arkadaşlar periyot neydi burada? Biraz önce ifade ettik. iki pi karekök içerisinde m bölü k mıydı? Yani burada k yay sabiti, m kütle. Dolayısıyla periyot kütleyle nasıl orantılı? Doğru orantılı. Yani kütlesi artarsa periyodu artar. Bu ifade doğru mu? İki, düzenek yer çekimi daha büyük olan ortama götürülürse frekansı azalır diyor. Arkadaşlar periyot için ne demiştik? Yer çekimine bağlı değil. Dünyadan Ay'a da götürseniz periyodu ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. E periyodun tersi bize frekansı mı veriyordu? Periyodu değişmiyorsa frekansı da değişmez. Dolayısıyla ikinci ifade yanlış olmuş olur. üç. Yayın boyu aynı kalacak şekilde aynı maddeden yapılmış daha kalın yay kullanılırsa. Arkadaşlar şimdi bu yay sabiti nelere bağlı? Bakın bir yayı uzatmak ne kadar zor ise yay sabiti o kadar büyük demektir. Şimdi yayın boyu aynı kalacak şekilde biz aynı maddeden yapılmış daha kalın yay kullanırsak arkadaşlar daha kalın yayı uzatmak daha zordur. Dolayısıyla daha kalın yayın yay sabiti ne olur? Daha fazla olur. Biz yayın kalınlığını arttırdığımızda yay sabiti yani K'yı arttırmış oluruz. E, yay sabitini K'yı arttırırsam periyodu azalmış mı olur? Periyot azalırsa frekans periyodun tam tersi değil miydi? Frekans ne olur? Artar. Dolayısıyla bu ifade de nedir? Yanlıştır. dört. Yay B seviyesine kadar çekilip bırakılırsa O'ya gelme süresi değişmez. Bakın ne demiştik arkadaşlar? Periyot genliğe bağlı değil. Ben burada A'ya kadar çekip bıraktım. Bura denge konumu. A'dan O'ya gelme süresi hareketin dörtte biridir. Dolayısıyla T bölü dört sürede gelir. Peki B'ye kadar çekip serbest bıraksak yine O'ya gelme, yine B O arası hareketin dörtte biri olacak. E periyot değişmeyecek. E bu B'den O'ya gelme süresi yine periyodun dörtte biri olacak. Periyot değişmediği için B'den O'ya gelme süresi ne yapmaz? Değişmez. Dolayısıyla bu doğru mu olmuş olur? beş. Yay B seviyesine kadar çekilip bırakılırsa O denge konumundaki hızı artar. Arkadaşlar O denge konumundaki hız maksimum hızdır. Biz maksimum hızı açısal hız çarpı yarıçaptan mı buluyorduk? Açısal hız neydi? iki pi bölü t idi. Şimdi periyot değişmedi. Periyot genliğe bağlı değildi. Açısal hız değişmedi. Ama burada bakın B'ye kadar çekip bıraktığımızda A'ya göre genlik daha mı fazla olacaktır? E, genlik artarsa arkadaşlar R artmış olur. Dolayısıyla O noktasındaki yani denge konumundaki yani maksimumumuz ne olmuş olur? Artmış olur.